Sorular var Mehmet. Falcao gitti mi?
Şöyle söyleyelim, yeni yönetim işe bilançoyla başladı. Hani kulübün genel durumu ve futbol A takımı da bütçesi bakıldı. Burada şu tespit yapıldı. Babel, Feghouli, Falcao üçünün toplam yıllık maliyeti yirmi milyon euro. Biz bu oyunculardan çıkmalıyız. Burada alınan karar. üç oyuncuyla da yapılan görüşmede ayrılmaya en e, olumlu, yani sorun çıkarmam diyen isim Falcao ama Falcao'nun da tek şartı iki yıllık kontrat bulmak. Yani şu an Galatasaray'da halihazırda bir yıl, yani iki yıllık kontrat bulursam ayrılırım e, diyor.
Gideceği takımda.
Ayrılmalı da. Ben de kendi adıma söyleyeyim, hani e, Galatasaray'daki iki sezonunda herhalde maçların yüzde kırkına falan çıkabildi ki son iki maç Galatasaray bir golle şampiyonluğu kaybetti diyoruz. Denizli'de penaltı kaçtı. Malatya'da kırk beş dakika tek kale oynadınız. Ceza sahası içinde golü atamadınız. Falcao maçlarda çok gerekti. Galatasaray'a ihtiyaç vardı. En kritik yerde olmadı. Yani Falcao'ya göre bir planlama olmamalı ki halihazırda Galatasaray'ın Mustafa Muhammed gibi bence çok gelecek vaat eden, biz Türkiye Ligi'ne uygun forveti var. Ama şu an teklif yok. iki yıllık kontrat bulursa gidecek. Onu söyleyebilirim.
Ama o maliyette tabii.
Evet. iki yıllık kontrat da şöyle olur. Galatasaray'da zaten dört milyon euro kazandı geçen sene. iki çarpı dört, sekiz milyon euroluk bir kontrat buldu mu gider ama artık hani o Galatasaray'a gelirken biliyoruz ki beş milyon euro garanti para, iki milyon euro bonus. Yani yedi milyon eurolara gelmişti. Pandemiyle birlikte geçen sezon beş milyonluk ücretini dört nokta ikiye indirip e, oynadı ama dediğim gibi sakatlıklar bir türlü Galatasaray kariyerinin istenilen e, seviyede olmamasına sebep oldu.
Galatasaray'la ilgili bir şey ekleyecek misin?
Valla Galatasaray şeyi bitti değil mi? UEFA ile olan o.
Financial Fair Play bitti Serdar abi. Sıkıntı şu, izleyiciler doğal olarak Galatasaray transfer bekliyor. Galatasaray'ın bir limit problemi var. Bunu
Evet.
Hmm.
tekrar izah edeyim. Galatasaray'ın geçen sene elli altı milyon euro takım bütçesi ve bu elli altı milyon euro sadece e, futbolcu maaşlarını toplayarak oluşmuyor.
Beşiktaş'ta da var.
İşte teknik heyeti, deplasmanı, e, vergisi, her şey elli altı milyon euro.
Tabii tabii. Her şey her şey içinde. İşte bu anlamda Falcao'nun gitmesi ciddi derecede.
Çok önemli e, ve şu anki federasyonun tanıdığı limit de beş yüz kırk altı milyon T L. Yani siz halihazırda zaten bir on dört milyon T L boşaltmanız gerek e, ve Galatasaray'da yani sırf Falcao değil, Babel de çok iyi paralar kazanıyor. Feghouli de keza öyle.
Feghouli de. Yani o ikisinden de kurtulsan.
üç yüz yirmi milyon euro öyle düşünelim. E, halihazırda da Aytaç, Alpaslan ve Barış Alper Yılmaz gibi üç yerli.
Babel'in sözleşmesi ne zaman bitiyor?
O da bir sezon.
Bir yıl.
Ben Babel'in kalacağını düşünüyorum. Babel kalma niyetinde.
Feghouli bir.
bir. Falcao bir.
Bir. Bir sene sonra ciddi derece rahatlıyor Galatasaray.
Üçünden
yirmi. Yani şu an kurtulsan bir tanesinden tamam.
Hmm.
Ama üçünün olmadığı bir sezon düşünün. yirmi milyon euroluk bir yer.
Artı benim Galatasaray'la ilgili karamsar olmamın sebebini de söyleyeyim. Evet, transfere ihtiyaç var. Bir sol bek alınmalı, sağ bek alınmalı, Gedson dönmeli ama Galatasaray'ın diğer rakiplerinin en büyük avantajı, uyarsın arkadaşlar olmadı izleyiciler. Benim bildiğim en genç jenerasyona Galatasaray sahip. Yani şöyle açayım. Luyindama, Marcao bence stoperlere göre gençler.
Genç.
doksan dört doksan altı doğum. Ön, orta sahaya bakalım. Taylan, Emre Kılınç doksan dört doksan beş doğumlu. Oğulcan, Kerem, Barış Alper, Mustafa Muhammed. yirmi üç yirmi dört yaş. Şimdi kiralamaya çalıştığınız Gedson yirmi üç yaşında.
Kerem.
Kerem doksan sekizli.
Kerem mi?
Yani Emre Akbaba doksan ikili hadi.
Emre Akbaba bile
Yani otuz yaş üstü Babel, Feghouli, Arda, Falcao. Zaten Arda dışındaki bu üç isimle imkan olsa yol ayırmaya çalışacaksınız. Kaldı ki her şeye rağmen Feghouli kaliteli bir oyuncu. Yani Feghouli gibi bir oyuncu varsa da ben faydalanmanın yolunu giderim. Hani geçen sene ligimizin
o zaman senin dediğin gibi o üçlüden bir tanesinden bile kurtulsan
e tabii Falcao diyorum da bu isme mantıklısı yani.
mesela,
Çünkü bu kadar isim saydım. Diagne'yi denklem içine hiç katmadım mesela. Diagne de öyle ya da böyle muhtemelen.
ki onu da e, herhalde yine istiyorlar galiba.
Yani e, West Bromwich istiyor ama oyuncu Championship'te olmak istemiyor. Premier Lig beş altı milyon euroluk teklifi olursa Galatasaray değerlendirir.
Galatasaray'ın bir Avrupa'da bir geleneği vardır, bir anlayış, bir kültürü. P S V maçında Galatasaray taraftarı elbette ki bu markaya güveniyor. Ee, her ne pahasına olursa olsun bir on bir çıkartacak hoca. Her şeyden öte Fatih Hoca'nın tecrübesine güveniyorlar. P S V maçında e, maçı sen kafanda oynuyor musun Mehmet? Hatta on biri de yapabildin mi üç aşağı beş yukarı?
Ya çok ol on biri yaptım. Onu söyleyeyim hani Muslera dönüyor Copa Amerika'dan erken elendiği için.
Söyle, paylaş. Muslera,
Sağ bekten Yedlin performanstan memnun olmasa da elde başka alternatif olmadığı için.
yedi.
Sol bek Ömer Bayram. Stoperler Luyindama, Marcao.
Marcao.
Orta saha Aytaç, Emre Kılınç. Orada üçüncü isim Arda ya da Emre Akbaba olur. Sol kenar Babel, bir kenar Kerem, ileri uçta Mustafa Muhammed.
E yine güzel bir on bir.
Kötü on bir değil.
Ha, tabii ki gönül Gedson
Serdar değil mi? Çok güzel on bir ya.
Hayır.
Fernandes'i koymak ister oraya, Taylan'ı koymak ister.
Kötü on bir değil, ne kadar hazır olduğun önemli.
Hah, bravo.
Rakibin de P S V antrenmanında çok hazır muhakkak. Yani onu ben daha önce de söyledim. Galatasaray bir aydır hazırlanıyor, bir buçuk aydır hazırlanıyor. Hazır diyelim daha doğrusu. P S V dört senedir, beş senedir. Yani onların kadro istikrarı bize göre tabii
Artı yeni transferleri de hemen işin içine kattılar. Hollanda milli takımda iki oyuncusu vardı. O sağ kenar, Dumfries, Malen. Onlar geç katıldı muhtemelen.
Hmm.
Geç katılacaklar on dokuz Temmuz ilk maçta olmazlar. Ama gerçekçi olalım. P S V'nin Ajax çok iyi olduğu için ikinci P S V. Yani P S V şu an bence Galatasaray'dan bağımsız kimle oynar oynasın Türkiye'de. Ben turda avantajlı taraf P S V derim.
sıkıntı yaşar.
Bu geçmişte Benfica, Shakhtar nasıl Türk takımlarıyla eşleştiğinde elediler. Sürpriz olmaz yani P S V'nin elemesi.
Ajax da Hollanda Ligi'nin üzerine çıktı performansla. Yani çok farklı bir boyuta geçti.
Tabii.
E, o, katılıyorum sana.
O United'la final oynadılar.
Çok iyi bir Ajax var. Evet.
Dün gibi hatırlıyorum. yirmi iki yaş ortalamasıyla çıktılar.
Çok iyi bir Ajax var.
İşte oradan De Ligt Juventus'a gitti. Frenkie de Jong Barcelona'ya, birçok Genç oyuncu yani Ajax çok iyi şu an. P S V'nin ikinci olması sebebi yoksa P S V kötü takım değil.
Kesinlikle katılıyorum.
Ne yazık ki Galatasaray'ın önünde.
Ha, iyi bir sonuç olur inşallah. Kaç gün kaldı maça?
İnşallah artı şunu da söyleyeyim Serdar abi, iş P S V ile bitmiyor. P S V eledikten sonra da iki tur daha var. Geçmesi gereken Galatasaray'ın.
Tabii tabii. Hayır, şurayı bir geçmek bile çok önemli.
Üçüncü tur playoff. Geçtiğin zaman Avrupa Ligi galiba bileti cepte oluyor. Öyle biliyorum. Format değişmediyse en azından o avantajı var.
Ama Türkiye'de hiçbir takım Temmuz'un ortasında böylesine resmi bir maçı oynamaya hazır olamaz. Değil. Mümkün değil.
Ya dile kolay on üç seneden bahsediyoruz.
Şu borç yapısıyla tabii.
En son Aragones'i Fenerbahçe ön elemeden Şampiyonlar Ligi bileti aldı. O Aragones'i Fenerbahçe'de M T K Budapeşte ile Partizan eledi yani öyle çok üst seçim. Ondan sonra Beşiktaş'ı, Fenerbahçe'si, Başakşehir'i hatırlayalım. Sevilla'lar, Arsenal'ler, e, Shakhtar'lar, Benfica'lar bu tarz takımlar eşleştiğinden Şampiyonlar Ligi'ne kalamadık. Yani P S V'de Galatasaray geçerse de muhtemelen daha top seviye takımlar gelecek. Kolay değil.
Ama Galatasaray'ın tabii yani zaten hep gitgide zorlaşıyor Şampiyonlar Ligi eleme e, turları bizim için.
Neyse ki Beşiktaş direkt katılıyor. O Chelsea, Manchester City orada bir
Allah'tan evet öyle.
Bir de o öyle bir kriz çıktı ya.
tehlike vardı.
<laughs> Olacak işte.
İnşallah Beşiktaş da iyi grup çeker.
Ya belli de olmaz. Beşiktaş'ın normal lider çıktı grup da iyi gruptu.
Belki şanssızlığımız
Leipzig vardı orada mesela iyi, iyi takımlardan. Monaco vardı bir önceki senenin çok başarılı Porto.
Tabii tabii. Doğru doğru.
şanssızlığımız şu, şu ama. İtalya'da mesela Juventus var. Bunlar ikinci kategori.
Alt doğru arkadan geliyorlar.
Dön bu tarafa Saint Germain var Paris'te, Fransa'dan. Lille bir.
Hiçbiri Başakşehir'in grubunu çekmedi. Başakşehir, Manchester United, Paris Saint-Germain, Leipzig.
Ha inşallah Lille'i çekeriz Beşiktaş inşallah. Fransa şampiyonu çeker Lille.
Ama kötü bir hazırlık dönemi geçiriyorsun.
Müthiş olur.
İspanya kampı iptal oldu. Virüs ne getirecek yarın bugün bilemiyoruz ki.
Doğru, haklısın. Eylül ayı da.
Risk de o kampa. Yani oradan gittin bir delta e, virüsü döndün. on gün karantina. beş oyuncu mesela. Ne yapacaksın? Her şeyi düşünmek zorundasın. Yani burada hazırlık maçı yapabilmek kolay mı? Anladığım kadarıyla herhalde Adana Demirspor'la bir hazırlık maçı var galiba Beşiktaş'ın.
Evet, e, Murat Sancak Başkan.
Altısında galiba.
İyi ki Beşiktaş'la eşleşmedi ilk hafta.
Evet, oradan biraz. <laughs>
Hmm.
Fenerbahçe olduğu için Beşiktaş maçı iptal olurdu yoksa dedi.
Yani imzalar atılmamıştır da öyle bir şey konuşuluyor.
Sözlü bir protokol olmuş gibi aralarında.
E bir o var. Ondan önce işte iki üç tane daha oynaması lazım. Yani Getafe, Levante, Mallorca falan bu maçlar varken bir anda maçsız kaldı. Şimdi baş, bakıyorlar. Yani bu süreç virüs ne getirir, kışa ne getirir, ne götürür bilemiyoruz ki. Şu an yüzde elli elli seyirci.
Ama kışın nasıl olacak? Vakalar artar mı, düşer mi?
Öngörülen seyirci alınacak ama bilemeyiz tabii dediğin gibi.
Tabii. İnşallah olur. İnşallah düşük olur.
İnşallah olur, inşallah.
Bakalım yirmi bir yirmi sekiz Temmuz Galatasaray P S V Başakşehir Stadı'nda. Galatasaray'ın stadı bakımı olduğu için o maç taraftar alınacak.
Hı, bakımda.
on yedi bin kapasitesi var Başakşehir'in. sekiz bin beş yüz dokuz bin. Taraftarı özledik.
Daha tam kapasiteyle açılmıyor zaten.
Tam kapasite olmayacak tabii.
Olimpiyat stadı değildi değil mi? Öyle bir talep oldu mu?
Ben Başakşehir Fatih Terim Stadı diye bekliyorum.
Açıklandı mı o?
Açıklanmadı daha henüz.
Daha açıklanmadı.
Ama sen beklentin o yönde.
Beklentimiz o yönde.
Gerçi bu tarz haberlerde de Mehmet hep yüzde yüz isabet bulur.
on üç Ağustos, yirmi Ağustos'ta da Galatasaray ilk iki saha maçını oynayacak. yirmi Ağustos'ta yetişir diye düşünüyorum.
Olympiakos maçı olmadı.
Peki.
Onun yerine bir maç
Rakip aranıyor.
Peki.
aranıyor değil mi?
Aranı. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler.